Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Battle Pass hakkında konuşacağım. Yine. Hala bana soranlar var. Abi 26 gün var. Kasabilir miyim? Şu seviyedeyim, 36'dayım, 20'deyim, 40'tayım diye soruyorlar. Şu kadar gün kaldı diye sürekli her gün her gün geliyor bu sorular. Emin olun yani her gün geliyor. Bunun hakkında bir video daha çekeyim dedim. Hem bilmeyenler, görmeyenler görsün. <clears throat> Ve bu tarz soruları tek bir videoda cevaplayayım dedim. Neyse geçelim abi. Zaten şöyle bakayım, 25 gün sonra bitiyor diyor. 25 güne bakın arkadaşlar, ben 29 günde rahat bitirdim. Yani öyle çok aşırı bir kasmadım yani. Rahat bitirdim. Sen bunu 25 günde bitir, 25 günde de bitirirsin. 20 günde de bitirirsin. Zaten illaki kasmışsındır yani. 90 gün oluyor süresi. 2 ayda illaki kasmışsındır. 2 ayda illa şuralara falan gelmişsindir illaki. Çünkü burada az XP istiyor atlamak için. Ama şuralara falan geldiğinde 40.000, 50.000 falan istiyor. Zaten şuraya kadar gelirsen öp başına koy. Yani zar zor yetiştirdiysen. Yetiştireceksen daha doğrusu aynen. Ha burayı yaparsın yani, sıkıntı yok. Önemli olan şuraya kadar yapman, şu bıçağı alman. En kıymetli skin bence bu yani bu koleksiyonda. Ha buraya kadar yaptıysan bunu da yaparsın zaten. Sıkıntı yok. Burada da 40-50 bin falan istiyor bunlar. 30 Radanit, bir de bu kart, bir de bu disko topu anahtarlığı. Ve yine ben nasıl kasacağınızı tekrar söyleyeyim. Hatta göstereyim. Spike'a hücum abi. Spike'a hücumda hem görevleri yaparsınız. Bakın bugün Perşembe günlerden silah satın al ve takımın Spike'ı yerleştirsin veya imha etsin görevi var. Çarşamba günü daha fazla görev oluyor. 12.000, 13.000'lik görevler oluyor.
Karşılaşma bulundu.
3 tane. <clears throat> Onları yapabilirsiniz. Onlardan da bayağı kasabilirsiniz. Yani neredeyse bir tane görevi atlatırsınız yani 50.000'lik. Ne alayım abi? Ben Raze alayım.
Heyecan sardı.
Takım inşallah küfür falan edenlerden çıkmaz. Bazen çok troll geliyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Evet. Evet, hızlı seçim oldu. <clears throat> Güzel. Ben şu oyunun sesini biraz kısayım. Biraz yüksektir şimdi bunun sesi. Mesela şu arkadaş da bitirmiş. Şu arkadaş da bitirmiş. Battle Pass'i.
Kısalım abi, benim ayarlar yüksek dedim. Nerede? Pardon. Yine bir yandı devreler. Şöyle. İlk oyunum bu arada. Her zamanki gibi. Yani böyle girdiğinizde düellocu almaya dikkat edin. Ha, düellocu 4 tane düellocu kapıldıysa sen gidip sova alabilirsin.
Şahin uçtu.
Lan bizi kör edeceksin ya şimdi.
Şahin uçtu.
Şu altın silahı alalım. Şuraya bombayı atalım. Hızlı girmemiz gerek. Bu arkadaş da zaten bize hop yapma.
Gözlerini kapatalım.
Bombalardan kaçalım derken adama yakalandık.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane kayıkhanede vardı. İnfo da verelim takım arkadaşlarımıza. Adam her yere zaten koymuş sarmalları.
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkli.
Mesela şu an 1-0 yeniliyoruz ya. Bu eli alırsak almaya oynayın. Ha, verdiniz mi? Direkt oyunu satın yani. Seri bitsin oyun. Spike'da yapın ama bunu. Diğer modlarda yapmayın. Dereceli de özellikle. Neyse bu sefer takım A gidiyor. Ben de A gideceğim. <clears throat> Bir AFK var. Neyse yapacak bir şey yok. AFK'da kalmayın. Hiç gerek yok. Şöyle ben direkt koşacağım. Bu arkadaş Phantom almış. İnşallah oyunu kazandıracak bize. Heaven var bir tane. Bir tane Heaven vardı. Ah be, işlemiyor ki abi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Söndü. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Ya Phantom almış o da, neyse. Bu oyunu büyük ihtimal alacağız. Bilmiyorum. Jet de gelmiş. Sağdaydı en son Heaven'da. Kutu arkasıydı. Nice hocam. İyi güzel, bu eli aldık. Mesela bu eli aldık, almaya oynayın.
Bu yarının son turu.
Ben zaten Phantom'un da rengini değiştirdim, bilmiyorum. Değişiklik iyi oluyor. A, bilmiyorum, bakalım. A veya B gideceğiz. Büyük ihtimal B gideceğiz. Dikkat edin bak, sarmal falan atıyor. Ah be abi, şu adamın köründen korkuyorum ya. Beni kör ediyor bazıları. Hatta çoğu kişi, bazıları da demeyeyim. Orada sarmallar açılacak. Adam önden gitsin. Ultisi var zaten.
Abi şunun var ya ben.
Bir düşman kaldı.
Kurun Spike'ı. Abi bu eli aldık. Eyvallah.
Yük kalmadı.
Taraf değiştiriliyor.
Evet. <clears throat> Taraf değişti. Burada zaten büyük ihtimal alacağız. 2-1 oldu. Şu an almaya oynayacağız yani. Siz de böyle yapın. Hızlı bitsin oyun. Yani şu an sen oyunu satarsan oyun daha da uzar. Ama oyunu almaya odaklı oynayacaksın. Seri rush
Bomba dostum yolda.
atın.
Çanta yolda.
Olmadı. Biraz da şöyle atarsak oldu. Aynen. Bak aynen şöyle. Bak eyvallah. Bak şu çok iyi. Can yok mu başka? Var var, adam var.
Ayakta kalan son oyun.
Şu an büyük ihtimal bak adamın canı var ama bana 76'ya kadar basmış. Neyse.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı.
İyi, Allah'tan iyi silahlar veriyor. Bazen böyle shorty falan veriyor. Shorty, Bucky. Böyle silahlar veriyor. İyi iyi. Yine iyi verdi bize. Ghost, Şerif. Şerif de pek tercih etmiyorum ama Şerif de yine güzel silahlardan bir tanesi. Abi ben bak körken nerelere gitmişim.
Çekilin yolumdan. Bomba dostum yolda.
Kulübenin arkasında. Bir daha kör et.
Benim kopya iptal.
Ayakta kalan son oyun.
Ultim hazır.
Abi ya arkadan gelmiş. Neyse. Yapacak bir şey yok yani. Takım olarak Reyna pek oynayamıyor. Mesela şurada da oyunu satın derim ben. Şu konuma geldiyse satın. Çünkü takım da önemli. Baktınız takımda adam oynayamıyor. Veya adam da satıyor. Siz de satın. Hızlı bitsin.
Dikkat dikkat.
Evet, ulti attı ama buraya atmadı, iyi. Şuraya bakmakta da fayda var. Yapma ya. Götüne gitti mermi. Abi 120 ya. Ne 120 ne? Şaka mı? Neyse zaten sattık oyunu.
Geliyor.
Spike yerleştirildi.
Bu şekilde kasacaksınız arkadaşlar. Ha, zaten böyle büyük ihtimal sıkılacağınız. Biliyorum ben, sıkılırsınız. O zaman da oyun bir bitsin, göstereyim onu da. Ha tabi bu size kalmış. İsterseniz full satın, isterseniz full oynayın. Neyse, o adam da sattı.
Saldıranlar kazandı.
Böyle oyun bitti hızlıca. Görevlere bakalım. Görev bir tanesi olmuş sadece bir tık. Evet, canınız mesela sıkıldı. Bayağı attınız böyle. Günlük 30 tane falan oynadınız böyle. Canınız sıkıldı. Ölüm maçı veya kar topu savaşı da oynayabilirsiniz. Hatta bir tane kar topu savaşı oynayalım, hem zevkli. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, çok güzel. Birini indirdik. 2 gitti. Bu oyunu büyük ihtimal bilmiyorum kazanırız inşallah diyelim. Ben buradan gitmeyeceğim. Direkt arkalayacağım enayileri. Kaçtı ya. Neyse. Oyun zaten bir yerleri değişiyor yani. Adamların doğduğu yerler değişiyor. Bizi oraya, onları başka yere atıyor. O da gayet güzel çünkü adamların doğduğu yerde olsan direkt oraya atarsın kartopunu. Mantıklı yani. Ha, bu modda zaten zevkine arkadaşlar. Oo, çok şanslıyız be. İyi, şansımız yaver gitti. Sağdan da biri geliyor. Abi ben buraya atacağım. Şuradan da gelebilir ama ya. Neyse, şurayı koruyayım ben. Evet, sabit. Bakın şuraya atarsanız zaten illa bir adam geliyor gördüğünüz gibi. Aa, hediyeler gelmiş. Hop. Bunu da alalım. Seri atış var şu an bizde. Ama buradan atmayın. Açıkta kendinizi açıkta bırakmayın. Öyle abi sen de. Bak adamda ne kadar güzel bir şey var ya. Şey, o kaykay var ya. Kaykayı almış. Şunu alalım, neymiş bu? Seri seken atış ve büyüyen top. Şu da seri top. Seri ateş. Abi bak şu çok güzel ya. Harbi diyorum şu kaykay. Efsane ya. Paten.
Bize tabii çıkmıyor. Bize çıka çıka seri ateş çıkıyor. Portal nereye açılacak acaba? Şuna bakalım nasıl zıplıyor. Zıplaması yetiyor zaten. Şöyle basılı tutun. Hiç yoktan yine vurursunuz adam. Tabii arkadaşlar bu arada şöyle bir bilgiyi de es geçmeyelim. Bu moda böyle 5 arkadaşınızla girerseniz daha iyi olur. Çünkü daha hızlı bitirir. İyi oynayan 5 arkadaşınızla girerseniz çok iyi olur. Hoppa hop. Ya abi o benim kilimdi ya. Bak abi şuradan nerelere zıplıyorum ya. Oo. Sen de öl. Görüşürüz. Aa, çok kötü oldu orada. Neyse. Vardı arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka belirtin. Abi ortalıkta adam yok ya. Adamlar çok farklı yerlere atıyor. İyi, o da öldü, ben de öldüm. O beni, ben onu. Abi patent çıkıyor ya. Hep bana seri atış çıkıyor. Seri ateş, neyse artık seri ateş, seri ateş. Diğer haritalarda nasıl olacak acaba? O gelince onlarda da deneyeceğiz. Önümüzdeki hafta diğer haritalar da gelecek. Şurada bir adam var herhalde. Aynen. Öldü. Abi arkamda adam, önümde adam, her yerde adam var. Çıktılar mı da tam çıkıyorlar. Bak şöyle mesela şunu şöyle rastgele atın. Allah'tan yakına attı, hemen şuradan atlayıp gideceğiz. Az siktir ya. Lan tam yüzüme geldi be. Bak bak. Oo, shit. Karşıdaki Viper uyanık ha. Mid'de de adam var. Öldün. Bay bay. Oyun da bu şekilde bitiyor. Şu an biz kazandık mesela. Bize vereceği XP 900. Eğer kaybetseydik 700 alacaktık. Hemen şöyle bakalım ekrandan. Gelen XP 900 aynen. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.